Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Y K S'ye son elli gün videomuzun üstünden iki hafta geçmiş. Yani şu an itibariyle Y K S'ye otuz altı gün kaldı. Birkaç sorunuza cevap vermek için bu videoyu çekmek istedim. Sorularımızı buraya yazdım arkadaşlar. Birinci sorumuz genel olarak takıldığımız yer. Ee, sürekli aynı şeyi yapıyorum. Tempom bozuldu, çok sıkıldım, daraldım, bunalıyorum. Ne yapmam lazım? Öncelikle maalesef elimde bir sihirli değnek yok. Bunu bir şekilde çözemeyebiliriz. Ancak şöyle tavsiye verebilirim. on sekiz yaşında iyi bir üniversiteyi kazanmaya çalışırken ben de bu şekilde sıkılıyordum. Ve çö- çözümü de şu şekilde buldum. Başka bir odaya taşınıyordum arkadaşlar. İşte salondaysam mutfağa, mutfaktaysam odama, odamdaysam salona. Hani bir yerleri gezerek çalışıyordum. Hatta ben parka bahçeye gidip biyoloji çalıştığımı da hatırlıyorum arkadaşlar. Yani çok daraldıysanız yer değiştirerek devam edin. Ya da e, molalarınızı o şekilde ayarlayın. Yani çok mola ama çok uzun süre ders çalışın. İkinci sorumuz tabii ki ne kadar ders çalışmalıyız? Arkadaşlar şu an sınava girdiğiniz arkada rakiplerinizden, arkadaşlarınızdan yüz, yüz elli bini altı saat kesinlikle ders çalışıyor. yüz bini sekiz saat ders çalışıyordur arkadaşlar. Yani e, birilerini geçmek istiyorsanız ve bu bir sıralama sınavı olduğu için geçmek istediğinizi düşünüyorum. Çalışma saatinizi sekiz saatin üzerine çıkarabilirsiniz. sekiz dokuzlar havada uçuşabilir artık. Hatta yine on saat çalışıyorum zaten ben, sekiz dokuz ne ki diyenler olacaktır. Onlara yine kolay gelsin diyor, diyorum. Çalışmaya devam etsinler. İkincisi, pardon, üçüncüsü deneme sıklığı arkadaşlar. Şimdi e, kişiden kişiye değişir tabii ki. Mesela e, yetmiş beş net, seksen net hedef olan bir insan iki günde, üç günde bir T Y T, iki üç günde bir A Y T yapar. Yani haftada iki T Y T, iki A Y T yapar. E, hedefi yüz nettir, yüz beş nettir ve konularını çoktan bitirmiştir. Zaten iyi de yapıyordur, kendine de güveniyordur. Arkadaşlar bu adam e, günde iki T Y T de yapar, iki A Y T de yapar. Yani onun bir ölçüsü yok. Ancak yani onu kendiniz karar vereceksiniz. Ben yine ısrarla tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorum. Ben deneme analizini kafaya takmış durumdayım. Çünkü denemeleri iş olsun diye çözmeyelim arkadaşlar. Zaten çöz, mesela otuz net yapmışsın. otuz tanesini yapabildiğini zaten biliyordum ben. Yani o otuzu yaptım. Tebrik ederim tabii ki, kötü değil ama senin amacın oradaki on soruyu izlemek. Ya benim kanalımdan ya başka kanallardan çözen, çözümü olan her videoyu izleyin arkadaşlar, yapamadığınız soruları. Tabii önce kendiniz deneyebilirsiniz bir iki gün, sonra bakabilirsiniz. Bunlar kişisel çalışma taktikleridir. Ancak kesinlikle denemenin suyunu çıkarın. Yani her soruyu öğrenmiş olun. Zor denemelerle ilgili sorular. Arkadaşlar yine aynı yere geliyoruz. Hız ve renk, sarmal, üç dört beş seni kesmemiştir. Zaten yapmışsındır. Çok vaktin vardır. Konuların bitmiştir. Tabii ki orijinal Aydın Apotemi denemesi çözebilirsin. Apotemi daha çıkarmadı ama e, hatta bir arkadaşın nickini öyle koymuş. Apotemi deneme çıkart diye. Ona bayağı güldüm. Yani e, zor denemeler, üç D denemesi denenebilir arkadaşlar bunlar. Ancak ben yine söylüyorum, sarmal ve üç dört beşten çok daha zor bir sınav beklemiyorum. Çünkü yıllarca, yıllarca bu şekilde oldu. Ha, zor soru çözmek sizi geliştirir vaktiniz varsa.
Vaktiniz yoksa önce şu şekilde davranın. Mesela matematik için konuşuyorum. Denemeleri analiz ettiniz. Mutlak değer üç hafta üç deneme üst üste kaçtı? Ha, mutlak değer çalışacağız. Gideceksin bir kitaptan. Ha, bütün kitabı tekrar çözün demiyorum. Eksik konunuzu bulun. Bu şekilde bir net artar, iki net artar. Yani çünkü soruyorsunuz ya işte hocam yirmi beş otuz olur mu? yirmi iki yirmi yedi olur mu? Olur kardeşim, sen çalışmana devam et. Olmazsa da canın sağ olsun. Yani şöyle bir şey olur mu mesela? Şöyle bir cevap bekliyor musunuz? Hocam yirmi beş otuz olur mu? Olmaz. Tamam, hadi kitapları bırakalım. Bunu kimse size söylemez arkadaşlar. Çünkü e, olabilir, neden olmasın? Yüksek ihtimal olacaktır zaten. Lütfen siz çalışmanıza devam edin. Bir diğer sorumuz, rakiplerim benden daha iyi çalışıyor, benden daha yüksek net yapıyor, psikolojim bozuluyor, geride mi kalıyorum? Arkadaşlar yine bahsettim, bu bir sıralama sınavı. Tabii ki sizi geçenler olacaktır. Ancak sekiz deneme üst üste size geçen birinin sınav anında sizi geçeceğinin garantisi yoktur. İhtimal olarak daha fazla gözüküyordur ama geçemeyebilir. Bu kadar basit. O yüzden lütfen rakiplerinizi düşünmeyin. Biraz kötü bir benzetme olacak ama arkadaşlar, köpekten kaçarken kimse arkasına bakmaz. Lütfen otuz altı gün daha köpekten kaçarmışçasına hiçbir şey düşünmeden sorularınızı çözün. Rakiplerinizle aranızı açmaya çalışın. Kaçmaya çalışın arkadaşlar. Sizden ricam bu. Bir diğeri üzüldüğüm bir konu. Ailem benim yüzümden üzülecek, yüzlerine bakamayacağım, ailemi utandıracağım. Toplum baskısı ve benzeri sorular arkadaşlar. Öncelikle eğer şu an ders çalışıyorsak hepimiz ya da ben şu an size video çekip ders anlatıyorsam bunu kesinlikle sizin için ve kendim için yapıyorum. Siz de bu hayatta yapacağınız şeyleri kesinlikle kendiniz için yapıyorsunuz. Yani sen diş hekimi olduğunda ya da sen e, sallıyorum hukuk okuduğunda kendin için okuyorsun arkadaşım. Yani lütfen, yani, aa, baskıcı aileler var. Evet anlıyorum hocam, çok baskı yapıyorlar diyorsunuz. Doğrudur. Ben yaşamadım, sağ olsun ailem çok baskıcı değildi ama görüyorum etrafımda. Tabii ki zor bir şey. Ancak lütfen herkesi, rakiplerinizi, ailenizi, yeri geldiğinde beni bile boş verin. Lütfen kendinize odaklanın arkadaşlar. Bu sınavın kazananı siz olacaksınız. Kendiniz için, kendinize yatırım yapıyorsunuz. Diğer bir konu mezuniyet. otuz altı gün kala ülkenin yarısı mezuniyet konuşuyor. Çok normaldir. Kalabilirsiniz, bu da normaldir. Çünkü iki bin yirminin de neredeyse üç yüz dört yüz bini mezuna kaldı. Ben bunu yadırgamıyorum arkadaşlar. Ee, olabilir, insanın başına gelebilir. Daha iyi hedefi vardır, az gelmiştir ya da bir daha denemek istemiştir. Olabilir arkadaşlar, problem değil. Tek problem şu: mezuna kalacağım diye yatan insan hata yapar. otuz altı gün var ve artık sınav stresine gittiysen, mezuna kalacağını hissediyorsan, öyle düşünüyorsan, ya otuz altı gün elinden geleni yap, bir ne yapabiliyorsun görelim. Yani kendini dene. Bundan daha iyi bir fırsat olmaz. Denemelerin en güzeli bu olur. Yani çalışmadan mezuna kalmak bana biraz saçma geliyor arkadaşlar. Lütfen deneyin, sonra ne gelecek ona göre zaten tercih döneminde konuşuruz kim mezuna kalacak ya da kalmayacak. Tamam. Deneme sıklığından da bahsettik. Yani kişiden kişiye değiştiğini söyledim. Analizi de söyledik. Netler de yükselir. Bunu da söyledik. Şu andan itibaren istediğim şey, Lütfen kendinizle bir, bir böyle nasıl diyeyim, bir gün geçirin kendinizle arkadaşlar. Yani ne denir ona? Meditasyon yapın arkadaşlar. Yani bir gün boyunca kendi kendinize konuşun. İşte kaç yaparım, ne yaparım şeklinde değil. Ya ben bunu çalışıyorum, İşte bunu yapmalıyım. Yani kendinize bir plan program çizin arkadaşlar. Kendinize inanın. Kendinize güvenin yeniden. Lütfen. Çünkü herkesin bir enerjisi düşmüş, böyle bir yıkılmışlık, bir sıkkınlık var arkadaşlar. Bir gün herkes kendine ara verebilir. Sadece bir gün ama. Sonrasında lütfen kendinizi toplayın, programlarınızı yapın ve ders çalışmaya devam edin güzel kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.